Yapım geç başlandı. Çok daha kısa sürede olabilirdi. Ama birden hızlandı. Bora Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Ekrem Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel olacak.
Burada akıl şunu isterdi yani bir alt geçit yapsaydı şu ileride mükemmel olurdu.
Evet.
Bunu söylüyorum.
Alt geçit eksiğimiz var.
Alt geçit, evet.
Tamam.
Bakın burada trafik sorunu var. Yani insanların buradan karşıya geçmelerinde yayaların problem.
Risk yok. Risk var diyorsun.
Tamam mı?
Tamam.
Yani biz daha farklı bir şey bekliyorduk ama
Gene de diyorsun.
yine biraz iyi oldu gibi.
Aceleye mi getirildi biraz diyorsun?
Biraz işte çok çamurdu. Gene eskisine göre nazaran iyi ama daha farklı bir şeyler bekliyorduk.
Daha güzel.
Burada 3 ay yazın zaten yağmur olmadı.
Evet.
Şurada 2 aylık bir mevzu var. Bence güzel. Her şey zamanında.
Problem yok diyorsunuz.
Bence yok.
Bir de buraya kanepeler olsa oturma kanepeleri iyi olur yani.
Kanepe istiyorsunuz. Tamam.
Tabii o iyi olur.
Evet.
Olsun çünkü herkes soruyor. Ve oyunuzu verdiniz diyorlar.
Sonucunu görelim istiyorlar.
Vallahi ne yap diyorlar. Oyunuzu böyle verdiniz diyorlar. Bakın diyorlar duruyor hala. Öyle diyorlar yani. Geçen gün birisi bana söyledi.
Anladım.
Ağzın payı verdim ama yine de yüzümüz olsun yani söylemeye.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İyi iyi, güzel. Bir de oturak moturak bir şeyler konulacak mı?
Yani bir bilmiyorum işte, siz taleplerinizi söyleyin bize yapalım da.
Vallahi yapsanız çok iyi olur ben.
Değil mi? Oturma yerleri de istiyorsunuz.
Evet, çok güzel olur.